Herkese günaydın. Haftanın ikinci işlem gününde yurt dışında Almanya'da üçüncü çeyrek büyüme rakamları, A B D'de perakende satışlar ve tüketici güveni izlenecek. İçeride sektörel enflasyon beklentileri dışında öne çıkan bir veri bulunmuyor. Y K G E S iki bin yirmi beş yarışmaları bugün yapılacak. Rusya ve Ukrayna arasındaki barış görüşmelerine yönelik gelişmeleri izlemeye devam ediyoruz. Beyaz Saray Sözcüsü İsviçre'de yürütülen görüşmelerde A B D'nin sunduğu yirmi sekiz maddelik Ukrayna barış planının büyük bölümünde anlaşma sağlandığını açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da söz konusu plana yönelik plan tarafların meşru beklentilerini, güvenlik ihtiyaçlarını yeni istikrarsızlıklar doğurmayacak şekilde karşılar, karşılarsa anlaşma mümkün olur şeklinde bir değerlendirmede bulundu. F E D üyesi Waller Aralık ayında bir faiz indirimi yapılması çağrısında bulunurken takip eden dönemlerde toplantı bazlı yaklaşımda bulunulması gerektiğini ifade etti. Üyelerden gelen güvercin mesajlar Aralık'ta faiz indirim beklentisini yüzde seksene dayandırdı. Bu durum teknoloji hisselerinde hareketlilik sağlarken A B D borsaları günü güçlü yükselişle kapattı. Nasdaq endeksi yüzde üçe yakın değer kazandı. Amazon'un A B D devlet kurumlarını desteklemek için yapay zeka altyapısına elli milyar dolara yakın yatırım yapacağını bildirmesi de e, piyasaları destekleyen bir faktör olarak öne çıktı. A B D vadeli endeksleri ve Asya Pasifik piyasalarında da alıcılı bir seyir izleniyor. Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi dün günü yüzde sıfır nokta otuz iki değer kaybıyla on bin sekiz yüz seksen sekiz puandan tamamladı. Uzmanlarımız güne alıcılı bir açılış e, olmasını bekliyor. Endekste yükseliş olması durumunda bugün izleyeceğimiz direnç noktaları on bin dokuz yüz elli, on bir bin on bir ve on bir bin yetmiş sekiz olacak. Destek olarak ise on bin sekiz yüz yirmi bir, on bin yedi yüz elli beş ve on bin altı yüz doksan üç seviyeleri izlenecek. Dün endekse dair hisseler arasında en fazla yükselenler yüzde on ile Kontrolmatik, yüzde on ile Vestel, yüzde beş nokta yirmi sekiz ile Anadolu Efes, yüzde beş nokta sıfır dokuz ile Magen Enerji ve yüzde üç nokta doksan ile Zoren oldu. Dün açıklanan verilere baktığımızda reel kesim güven endeksi Kasım ayında bir önceki aya kıyasla bir nokta iki puan artarak yüz üç nokta iki seviyesine yükseldi. İmalat sanayi kapasite kullanım oranı Kasım'da bir önceki aya kıyasla sıfır nokta bir puan ile sınırlı bir artış gösterdi. Merkez Bankası yatırım anketine göre yılın son döneminde yapılması planlanan yatırımların bir önceki yıla göre artacağı yönündeki değerlendirmeler zayıfladı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Dünya Bankası ile altı milyar dolarlık yeni finansman paketi için çalışmalara başlandığını duyurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün Güney Kore Devlet Başkanı ile bir araya geldi. Görüşmenin ardından yapılan basın toplantısında Güney Kore ile ticaret, turizm, enerji, sanayi, altyapı, ulaştırma, bilim ve teknoloji gibi birçok alanda işbirliğini genişletme e, mesajı verildi. Güney Kore ile nükleer enerji santrali görüşmelerinin sürdüğünü açıkladı. U B S analistleri küresel arz açığının derinleşmesiyle birlikte bakır fiyat tahminlerini yükseltti. Banka Mart iki bin yirmi altı için fiyat öngörüsünü yedi yüz elli dolar artırarak ton başına on bir bin beş yüz dolara çıkardı. Altın fiyatları güne pozitif başlıyor. Spot altın ons başına dört bin yüz kırk beş dolardan işlem görüyor. BofA altın fiyatlarında yeni yılda rekor beklediğini bildirdi. Banka altının iki bin yirmi altı yılında ons başına beş bin dolara ulaşacağını öngördü. E, ortalama fiyat beklentisini ise dört bin beş yüz otuz sekiz dolar, e, olarak açıkladı. Şu dakikalarda elli bir dolar sınırında işlem gören ons gümüş için beklentisi altmış dolar. Koray Gayrimenkul paylarına yirmi dört Aralık'a kadar kredili işlem ve açığa satış yasağı getirildi. Kalyon Güneş Teknolojileri iki yüz on sekiz nokta üç milyon lira tutarında iş aldığını açıkladı. Birleşik Arap Emirlikleri'nde yeni bir şirket kuran Koton, Katar'da da yeni bir mağaza açıldığını, e, bildirdi. E, bugün SmartX yazılım ile Tekar Turizm'in genel kurulu toplantıları yapılacak. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.